Ve ilk maçımızla başlayalım Gökalp istersen.
Vallahi liderin maçına merhaba diyebiliriz.
Ee, bence de diyebiliriz.
Ne zaman istersen hemen başlayabilirim. Şimdi ben
Batman Petrolspor Nazilli'yi üç sıfır mağlup etti. Güzel bir skor aldı evinde.
şimdi skordan önceki kısmı söyleyeyim. Batman Petrolspor'un ilk gece maçı oynandı. altmış sene sonra Batman'da gece maçıyla tanıştılar. Ee, benim aldığım bilgiler şu: e, şehir motive, oyuncular motive, herkes motive. Çok böyle gerçekten Batman'la ilgili de çok iyi şeyler duyuyorum bu ara. Ee, yani hani biz bu ligi koparırız, alırız, götürürüz şeyi yok. Daha fazla öyle bir şey değil ama e, iyi başladık hevesi var tabii. altı puan ikide iki yaparak.
Yanlış bilmiyorsam da geçen sene ligden çıktılar. Doğru mu? Üçüncü ligden çıktılar.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi e, maç esnasını ben size söyleyeyim. Topun sahibi ev sahibi takım ancak ilk yarı üretemedi Batmanspor. Şimdi üçüncü ligden gelen takımların da böyle bir şeyi var. Bir de evinde ilk maçını oynuyor. Bir de ilk gece maçı. Tribün fulldü. Öyle bir görüntü vardı sosyal medyada ama işte alıp koymak uygun olmadı. Çünkü bu görüntülerle ilgili de bizim bazı problemlerimiz var. Onu da yeri gelmişken söyleyelim.
Evet.
Biz ikinci ligin görüntüleri hiçbir yerde yoktur. Yayınlanmaz. Yayın hakları kulüplere aittir. Biz görüntü istiyoruz kulüplerimizden ki bazı kulüplerimiz e, bu konuda biraz daha şey davranıyorlar. Ağır davranıyorlar diyelim. E, onu da aşabilirsek daha çok görüntüyle izleyicilerimizin karşısına çıkmamızı çıkmayı sağlayacağız diye de düşünüyorum. E, Batman konusunu netleştirelim, bitirelim diye de hızlıca geleyim. Nazilli iki, ilk yarı daha iyi bir görüntü verdi ama ikinci yarı hocanın hamleleri oyunu değiştirmiş.
Hı hı.
E, devre arasında yapılan değişiklikler. Ligde sağlam ve konforlu bir sezon planlıyorlar. Çok yüksek bütçelere karşı mücadele ediliyor. Taraftarıyla, takımıyla güzel bir profil çizmeye çalışıyor. Bunu özellikle söylediler hocam. Çünkü e, iki maç kazanırın hemen şampiyonluk şarkıları söylemeye başladığı bir e, ülke olduğumuz için biz bu e, Batmanspor e, şey e, heyecanı bir yerde tutmaya çalışıyor. Konforlu bir lig, yani düşme korkusu olmadan işte nereye kadar gidebilirsek gibi. E, hocam senin Batman Petrolspor'un e, iki maç üst üste kazanması ve liderliğiyle ilgili söyleyeceklerin var mıdır?
Şimdi ilk önce o karnavalın tadını çıkarsınlar.
<laughs> Tabii.
O çok önemli. Yani sonuçta bu bir futbol, bir gösteri. on beş günde bir o ışıklar altında e, şehir onun tadını bir çıkarsın. Ki çıkarmış da iki haftada. E, bu çok değerli Batman için. Batman e, daha önceki ligdeki durumlarını bilmiyorum, üst liglerdeki. E, şimdi bence çok da fazla, şu anda altı puan iyi. E, iyi bir başlangıç, çok iyi başlangıç. Bu hava, e, şehirde bu hava e, devam eder.
E, fakat asıl olan e, ayakları yere sağlam basaraktan bu lige yeni gelmiş bir takım olaraktan e, bu ligde kalıcılığı ve e, kaliteyi e, kaliteyi artıraraktan e, bence o şekilde devam etmelerinde ilk etapta fayda var ama tabii ki e, ligin ileri giden zamanları ne götürür? E, o anlamda bilmiyorum ama şöyle bir avantaj var. Bir enerji var anladığım kadarıyla. Bu enerjiyle Batman Petrolspor e, bu gidişatına devam eder diye düşünüyorum.
Vallahi inşallah hocam, ben Batman'ı severim açıkçası.
Ama şöyle bir şey var.
Bülent Bey,
Batman ne kadar iyi gidiyorsa aslında Nazilli için de işler o kadar kötü gidiyor. Çünkü bir ayrılık yaşandı Nazilli'de.
evet.
E, Taner Hoca e, görevinden ayrıldı. Sağlık sorunları sebebiyle ayrıldığı açıklandı. E, yerine şu an Cihan Hoca geldi. O da yine yeni açıklandı. E, bu değişiklik hakkında ne düşünüyorsunuz? Nazilli'ye iyi gelir mi bu değişiklik?
Vallahi bu sene erken başladık hocam.
<laughs> İkinci haftada.
İki, iki, ikinci haftada üç hoca değişikliğiyle başladık.
Evet, kırmızı grubu da konuşacağız.
Şimdi hemen eleştiren e, moda girmeyelim bence.
Orada da var.
E, birkaç hafta daha biz sabredelim en azından. <laughs> Sonra total bir değerlendirmeyi değişen hocalarla ilgili de yaparız diye düşünüyorum.